bin dokuz yüz doksan dokuzda iptal edilen sınavın sorusu. Şekilde arkadaşlar verilenlere göre alfa kaçtır diye sormuş. Burada dilerseniz önce şeklimizi biraz büyütelim. Evet. Şimdi burada yüz altmış sekiz derece verilmiş. yüz sekseni tamamlamak için geriye kaç derece kalacak? on iki. İkizkenar üçgen verilmiş. Dolayısıyla tepe açısı on iki ise yüz seksenden on iki çıkartırsak yüz altmış sekiz. onu da ikiye bölersek seksen dörde seksen dört gelecek. Hemen seksen dördün yan tarafını yüz sekseni tamamlamak için doğru açıdan doksan altı. Burada verilen ikizkenar üçgenin taban açılarını bulmak için de yüz seksenden doksan altı çıkartın. seksen dört. ikiye bölersek arkadaşlar kırk ikiye kırk iki bulmuş oluruz. Burada bir doğru açı var. İsterseniz buradan, dilerseniz daha da büyük şekilde şurada iki iç açının toplamı bir iç açıdan direkt söyleyebiliriz de. on iki ile kırk ikiyi toplarsak yanıt elli dört olarak bulunmuş olur. Doğru cevap B seçeneğidir.